Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size DesignCAD'de pens işlemlerini anlatacağım. Pens ekle ile başlayalım. Menüden pens ekle fonksiyonumuzu seçiyorum. Pens eklemek istediğimiz noktayı parça hattı üzerinden seçeriz. Bu nokta köşe veya kavis noktası olabilir. Açılan pencerede pensimizin en ve boy değerlerini gireriz. En olarak örneğin 6 santim girelim. 6 santim girdiğimiz zaman program seçtiğim noktanın 3 santim soluna 3 santim sağına nokta ekleyip pensi bu iki nokta arasında açacaktır. Yani en değeri seçtiğim pens noktasının sağına ve soluna eşit dağılır. Pens boyunu 12 santim girelim. Bu değer pens noktamdan parça içine doğru dik bir açıyla 12 santime pensi açacağız demektir. Pens yönü. Pensimizi oluşturduktan sonra pens kulakçığımızın arka tarafta ne tarafa doğru katlanacağını seçtiğimiz yerdir. Eğer solu seçersek pens kulakçığı bu noktadan sol tarafa doğru saat yönünün tersine, sağı seçersek pens noktamızdan saat yönünde bu tarafa doğru katlanacaktır. Bu pens göğüs pensi olacağı için sol ile devam edelim. Üstüne katla kutusunu işaretlersek, pens kapatıldığında arkaya katlanan kısmın parça hattına tam olarak oturabilmesi için program hattın üzerinde küçük bir çıkıntı veya girinti oluşturur. Bu işlem kalıp bütünlüğünü ve pens kapanışındaki doğruluğu sağlar. Eğer işareti kaldırırsak burada kulakçık olmadan düz bir hattan pensi açacaktır. Pensi açtığımız zaman pensin alt ucunda katlanacağı noktaya ayrıca bir nokta eklemek istersek delgi noktası kutucuğunu işaretleriz. Örneğin buraya 2 santime, yani pensin en alt noktasından 2 santim içeriye ek nokta ekleyelim. -2 yazıyoruz. Çap değerini giriyoruz. Eklediğimiz noktanın delgi veya çizim noktası olmasını buradan seçeriz. Burada çizimi seçelim. Tamam'a tıkladığımızda pens açılır ve ek noktamız burada olduğu gibi pens ucundan 2 santim içeride olacaktır. Pensi açtıktan sonra penste değişiklik yapmak istersek menüden pens değiştir fonksiyonuna tıklarız. Pensi seçeriz. Örneğin uzunluğu değiştirelim. 11 santim yapalım. Tamam dediğimde yine burada 2 santimi korur ama pensin boyu 11 santim olmuştur. Pensi oluşturduktan sonra alt noktasını taşımak isterseniz menüde pens taşı fonksiyonu tıklanır. Pens ucu noktası seçilir ve mouse ile noktayı taşırım. Bunu yaparken ne kadar taşıdığımı X ve Y koordinatlarında takip edebilirim. İstersen bu işlemi klavyeden yön tuşları ile de yapabilirim. Pens ucunu taşıdıktan sonra Enter tuşu veya sağ mouse tuşu ile onaylarsınız. Burada DesignCAD, pens noktasının yeni konumuna göre pens ayaklarının boyunu ayarlamamı isteyecektir. Kısa kenarı uzat, uzun kenarı kısalt veya iki kenarın ortalamasını al.
Pens noktasını taşıdıktan sonra doğru bir pens için ayaklar eşitlenmelidir. Kısa kenarı uzat derseniz bu kısa kenar uzun kenar boyuna gelecek ve pens kulağı ona göre şekil alacaktır. Kısa kenar bu kenara eşitlenecektir. Geri alalım. Tekrardan pens noktasını taşıyorum. Bu sefer uzun kenarı kısalt diyorum. Uzun kenar kısa kenar boyuna gelecektir. Şimdi iki kenarın ortalamasını al diyelim. Bu işlem iki kenarın uzunluğunun ortalamasını alarak ayakları ona göre eşitleyecektir. Şimdi pens sil fonksiyonuyla devam edelim. Menüden pens sil fonksiyonunu seçiyorum. Pense tıklarım ve silinir. Bu işlem sonunda buradaki noktalar konumlarını korur. Pens ayakları ve delgi noktası ise silinecektir. Pens ucu noktam ise iç şekil noktasına dönecek ve konumunu koruyacaktır. Diğer bir pens fonksiyonumuz pensi parça üzerinde diğer bir noktaya açmaktır. Buna godede denir. Pensi seçtikten sonra pensi açabileceğim nokta hangisi ise o noktayı seçerim. Daha sonra kaydıracağımız kanadı seçeriz. Örneğin bu kanadı seçelim. İstersen burada bir değerde girebilirim. 6 santimlik uzaklık 2 santim olsun dersem bu arayı kapatır ve diğer tarafı açar. Tamam dediğimde burası 2 santim ve diğer kanat da ona göre orantılı açılmıştır. Tekrar yapalım. Pensi aynı noktadan aç diyorum. İstersen mouse'la da yapabilirim. Az önce onayladıktan sonra ölçü girmiştim. Şimdi yüzde değeri girelim. Örneğin eşit dağıtmak istiyorsak %50 girmemiz lazım. Böylelikle iki tarafta %50 orantılı olarak açılacaktır. İsterseniz pensi birden fazla noktadan açabilirsiniz. Tekrar pensi seçiyorum, aç kapat diyorum. İstersen bunu açabilirim, sıfırlayabilirim veya istersen bu kanadı açıp gene değer girerek açabilirim. Örneğin bir santim girersem, onayladığım zaman bu uzaklık bir santim olacaktır. Diğer kanat ona göre orantılı açılacaktır. Bu videoda pens fonksiyonumuzun temel özelliklerini anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.